Seni yazdılar, beni yazmadılar, gördün mü?
Beni niye yazdıklarını gayet iyi biliyorsun.
Bilmiyorum, ben seni yazmadım. Seni yazdıklarını da bilmiyorum.
Seni beni yazma için cesaretin yok. En azından onlarda cesaret varmış.
Öyle mi? Öyle mi? Tamam, o zaman bugün yazarım kaybedersek.
Aynen. Boş oy atma gibi mesela.
Bugün yazarım kaybedersek görürsün o zaman.
Yaz o zaman.
Tamam yazarım. Birlikte karşılıklı yazarız.
Yaz.
Tamam. Tamam.
Ben seni yazma, bana öpücük falan da atma.
Bak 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 kalp gönderiyorum sana.
Kalp de gönderme, tamam mı?
Bak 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 sinirlenme.
Kalp de gönderme.
Hu hu. Bak.
Tamam mı? Tamam. Tamam. Sen evine iyi gidiyorsun. Bunlar kıskançlık. Tamam mı? Seni yıkmaya çalışmasınlar. Sen zaten yıkılmaz. Berna ol, dik dur. Tamam. Hadi görüşmek üzere.